Merhaba sevgili dostlarım, bugün sizlerle Güneş sisteminin en ilginç üyelerinden birini konuşacağız, Uranüs. İnanın bana, bu gezegen sizi şaşırtmaya hazır. Düşünsenize, tüm gezegenler güzelce dik dururken Uranüs resmen yan yatmış durumda. Sanki biri onu ittirmiş de yuvarlanıyor gibi. Bilim insanları bunun dev bir göktaşı çarpması sonucu olduğunu düşünüyor. Size daha da ilginç bir şey söyleyeyim mi? Uranüs aslında kocaman bir buz topu. Yüzeyi tamamen buzla kaplı ve atmosferindeki metan gazı ona o muhteşem mavi yeşil rengini veriyor. Ama sakın bu güzel görüntüsüne aldanmayın çünkü sıcaklığı iki yüz yirmi dört dereceye kadar düşebiliyor. Boşuna Güneş sisteminin dondurucusu dememişler. Uranüs'te zaman kavramı da çok farklı. Bir Uranüs yılı bizim dünyadaki seksen dört yılımıza eşit. Dahası gezegenin yan yatık olması yüzünden bazı bölgelerde kırk iki yıl gündüz, kırk iki yıl gece yaşanıyor. Düşünsenize, doğduğunuzda gündüzse ilk geceyi görmek için kırk iki yıl beklemeniz gerekecek. Bu muhteşem gezegenin yirmi yedi tane uydusu var ve hepsinin ismi edebiyat dünyasından geliyor. Shakespeare ve Pope'un eserlerindeki karakterler gökyüzünde dans eder gibi Uranüs'ün etrafında dönüyor. Eğer bu uzay yolculuğunu beğendiyseniz, daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda hangi gezegeni merak ettiğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki uzay macerasında görüşmek üzere, hoşça kalın.